Merhabalar kıymetli gurmeler. Ankara'nın butik, güzel premium otomobil galerilerinden Neva Kurumsal'dayım. Değerli dostum, yılların dostluğuna sahip olduğumuz Ömer Keskin'in mekanına geldim. Burada tam bizlere göre, damak tadımıza göre 1960 model bir Chevy El Camino var. Hadi size onu göstereyim. El Camino çok çılgın bir seriydi. Hala devam niye ettirmezler bilmem. O yıllarda da 1960'lı 70'li yıllarda da çılgın yaşıyordu dünyada. Şimdi bence daha da fazla var. Ama bir şekilde üretimi durdu bunların. Bunlar normalde devasa işte sedan, kupe otomobillerin arkası pick-up olarak hazırlanmış şekilde üretildiği modellerdi. Ön taraftan hatta şu görmekte olduğumuz B direğine kadar bir sedan veya kupe otomobilden farkı yoktur bunların. Arka kısmı şunda gördüğünüz gibi bir long bed, bir pick-up kasası şeklinde yapılmıştır. 1960 model olduğu için şöyle kuyrukları olduğunu görüyoruz. Ve 59 modellerdeki gibi şöyle badem gibi stoplar değil, bunlar da böyle roket çıkışı gibi, roket egzozu çıkışı gibi böyle konik stop lambaları bulunur. Chevrolet'in Corvette'lerde de kullandığı bu yarış logosunu görüyoruz. Burada bu V işaretini gördüğünüz zaman anlayacaksınız ki bu araçta bir V8 motor var. Burada devasa bir lenger gibi bir tabir caizse bagaj var. Buraya bir buzdolabı veya yan yana 2-3 tane çamaşır makinesi bile taşıyabilir bu araç. 1960'lı yıllarda, 50'li yıllarda üretilen Chevrolet'lerde, Amerikan otomobillerinde hep böyle Amerika'nın o devirde Sovyetler Birliği ile giriştiği uzay yarışına referans veren, uzayı anlatan logolar ve ibareler bulunmaktadır. Bunda da öyle. Bunda da roket logoları bulunuyor. A direği çok orijinal. Bakınız artık günümüzün premium otomobillerinde dümdüz böyle bir A direği görüyorsunuz. A sütunu. Ama geçmişin otomobillerinde nasıl bir craftsmanship, nasıl bir işçilik var görüyorsunuz. Nasıl bir sanat var. Böyle bir bombeli A sütunu ve bir panoramik cam. Bu camı kırdığınızda Allah korusun maazallah bulması oldukça zordur. Sonradan kestirmesi, yaptırması imkansız zaten.
Ve cam demişken yan cam böyle alelade inip kalkan bir yan cam yok. Yanında aynı zamanda bir tane de kelebek camı olduğunu görüyoruz. O zamanlar tabi smoking kills muhabbeti olmadığından eski abiler otururlardı bunun direksiyonuna. Bu vinil döşemelerin üzerine kurulurlardı çift renkli. Şuradan da tellendirirlerdi aşağı malum nesneleri. İçinde de gene dıştaki sanatın devam ettiğini görüyoruz. Benim tabi ebadım koskocaman bir ebat olduğu için 1.90'a yakın boy, işte 170 küsür kilo ağırlık olduğu için tabi bunun içerisine şu dar aralık sebebiyle süzülmem pek mümkün değil. Ama buradan size göstermeye çalışıyorum. Gayet aslında üretildiği yıl için geniş ve şimdi için bile son derece yüksek bir kaliteye sahip, kokpite sahip kendisi. Burada bütün göstergeleri gene uçakvari şekilde yan yana sıralanmış. Ortada kocaman kilometre göstergesi. Bunların kornaları çok hoştur. Şunu böyle ittirdiğiniz zaman bip bip öter. Tabii bunun açıkçası aylardır çalışmadığından aküsü bitik durumda şu anda. O yüzden ötmüyor. Dıştaki sacın içeride de devam ettiğini görüyoruz. Konsola baktığımızda ve çok güzel şekillendirilmiş. Çift renk. Gördüğünüz tüm detaylar ya vinil ya deri ya krom ya cam. Bunda öyle plastik plastik pek bir şey bulamazsınız. Camın şekline bakar mısınız? Direğin bombesine. Ne kadar karakterli. Kapıda ne kadar tok kapanıyor değil mi? Son olarak da El Camino logosunu gösterelim. Ve oradan motora geçelim. Motor burada bir mandal vasıtasıyla kaldırılıyor. Maşallah gavur ölüsü gibi bir ağırlığı var kaputun. Burada 350 kübik inç yani 5.7 litre hacmindeki atmosferik motor görüyoruz. Üstte tabii kocaman bir hava filtresi. Direkt filtreyi buradan da görebiliyoruz. Bu bebeği en yakın zamanda ateşleyerek bununla açık havada bir tur atmak istiyorum. Tabii mecburen yan koltukta oturacağız bunda. Ama yan koltukta olsun, bir El Camino ile dolaşmanın keyfi, bunun tadına doyum olmaz. Olmayacağı kanaatindeyim. Bu araçla ilgilenen olursa 35.000 kilometrede orijinal numbers matching bir araç ve 1.4 milyon civarından yeni sahibini beklemekte. Neva'ya gelmişken Ömer Bey'in mekanını da gösterelim size. Oturma mekanını, burada bir MK1 Golf bulunuyor. Fevkalade bir dekoratif unsur. Bir Can-Am motoru var. Bu City Coco'ların 3 tekerleklisi de 3 tekerlekli. Can-Am de 3 tekerlekli ama farkı görüyorsunuz. Biri yönlendirmenin olduğu aksta çift tekere sahipken diğer ufaklıkta arka aksta denge için kullanılan çift teker gözüküyor. Burada ufacık bir Citroen M'imiz var. Elektrikli bücür. Bunun nedir onun adı? İçine ben bile sığabiliyorum. Böyle enteresan bir araç. Plastikten, yurt dışında daha çok kiralama ağırlıklı kullanılan bir araç. Ömer Bey de muhteşem teknolojik bir yöntemle açıyor. Bakın, vereyim kamerayı. Bak ben bile sığabiliyorum, biliyorum. Düşünün. Bu cüsseyle. Ama yani taşır mı götürür mü? Son hızı normalde 40. Biz bindikten sonra da 40'a çıkabilir mi? Bunu dışarıda bir denemek lazım. O başka bir güne. Bugüne ona vaktimiz yok. Son olarak da Ömer Bey'e kitabımızdan imzalı olarak takdim ettik. A'dan Z'ye 101 lezzetli otomobil kitabımız. Keyifle, güzel günlerde okusun inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ellerine sağlık.
Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle kıymetli gurmeler. Kim bilir başka nerede denk geleceğiz sizlerle.